Geri kalma! Hemen! Daha hızlı! Düşmanın gözüne bak oğlum!
Destur! Şehzade Mustafa Hazretleri, Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri.
Birinci Kethuda bölüğü emirlerinizi bekler Paşa Hazretleri.
Şehzademiz Mustafa Hazretleri'nin vakti geldiğinde inşallah mensubu olacağı bölüğü tanıması, ilaveten eğitimine başlaması için geldik.
Şeref duyarız Paşa Hazretleri. Şehzade Mustafa, bugün verelim eline yakışan kılıcı.
Kılıç talimlerin başlasın o zaman.
Haydi.
Kethudalar Bölüğü merhaba.
Talime devam etmelerini buyur Mustafa.
Aşk ile!
Makbul Paşa'mız teşrif etti.
Düğünden, eğlenceden vakit bulmuşlar nihayet.
Ben ne vakit bu ocağa gireceğim?
Yeniçeriler padişahımızın kullarıdır. İnşallah bir gün sen de padişah olduğun zaman bu ocağın birinci mensubu olacaksın.
İyi yeniçeri olmak için iyi kılıç sallamak mı gerekir?
Sırf kılıç sallayarak yeniçeri olunmaz şehzade. Evvela bu ocağın adabını belleyeceksin.
Sen bu adapları biliyor musun İbrahim Paşa?
Biliyorum.
Bana da anlat İbrahim Paşa.
Evvel emirde şehzadem, yalan söyleme, haram yeme, gıybet etme.
Gıybet ne?
Gıybet, başkasının arkasından konuşmak, dedikodu yapmak demektir. Şehzadem, eline, beline, diline sahip ol. Kibir, kin tutma. Kimseye haset etme. Gördüğünü ört, görmediğini söyleme. Elinin ermediği yere el uzatma. Sözünün geçmediği yere söz söyleme. İbretle bak, yumuşakça söyle. Küçüğe izzet, büyüğe hürmet eyle.
Çok zormuş.
Dur hele, bunlar başlangıç yeminleri. Bir ömür boyu sözünü tutmak için tekamül edeceksin. Şehzadem, bu yiğit ocağının mensubu olmak çok zordur. Çok zahmetli bir yoldur bu.
Şikayetleriniz var mı Mustafa Ağa?
Estağfurullah paşam. Kul şikayet edebilir mi?
Hala.
Lakin yiğitlerimiz sabırsız. Yeni seferlere çıkıp fütuhat isterler.
Daha bir sene oldu Rodos'tan geleli. Büyük sefer büyük hazırlık ister.